Bir zat vefat etmeden önce çok ağlar. Oğlu, "Baba niye bu kadar çok ağlıyorsun? Ölümden mi korkuyorsun?" diye sorar. Babası şöyle cevap verir. "Hayır, ölümden korkmuyorum. Ama Cenab-ı Hakk'ın hesabı bizim yaptığımız hesaba benzemez oğlum. Biz onun bildirdiklerine uyduk mu, uymadık mı onu bilmiyorum. Evet, görünüşte bir şeyler yaptık ama o yaptığımız bu işlerden razı mı değil mi? İşte bunun için ağlıyorum." Bir süre sonra bu zat vefat eder. Oğlu birkaç gün sonra babasını rüyada görür. "Baba ne oldu?" diye sorar. "Oğlum felaketin tam eşiğinden döndüm" diyerek şöyle anlatır. Allahü Teala sana yetmiş sene ömür verdim. Çünkü her an seni varlıkta tutan bendim. Bırakılsan ölür giderdin. Zaten yoktun. Sana bu kadar nimet verdim. Karşıma neyle geldin buyurdu. Ya Rabbi, on yaşında babam hacca götürmeye başladı. altmış kere hac ettim dedim. Hiçbiri kabul olmadı buyurdu. Ya Rabbi, kırk sene her gün oruç tuttum, geceleri namaz kıldım dedim. Bunlar da kabul olmadı buyurdu. Ya Rabbi, zekatlarımı verdim dedim. Zekatların da kabul olmadı. Yalnız bir amelin hoşuma gitti. Yolda bir tezek vardı. Müslümanlar rahatsız olmasın diye kimse görmeden aldın, bir kenara koydun. İşte bu ihlaslıydı. Ama sen diğerlerini başkası görsün diye yaptın. Ameline riya karıştı. Fakat bu tezeyi ihlasla kaldırdın. Riya karışmadı. Ben ihlaslı ameli kabul ederim. İhlassız ameli kabul etmem buyurdu. Selam ve dua ile.